Avengers! Assemble.
Evet tamam, Marvel'ın detay manyağı olduğunu konuşup yere göğe sığdıramadık da fazla da bokunu çıkarmayalım. Zibille film çıkardıkları için hem görüntü açısından hem de hikaye bütünlüğü, yani olayların birbirine bağlanma bakımından ister istemez bir sürü hata da ortaya çıkıyor. Ki malum Marvel fanları Sherlock Holmes'la yarıştıklarından bu hataların öyle göze çarpmayıp unutulup gitmesi de imkansız gibi bir şey. E hadi şu zamana kadar çıkmış olan milyon dolarlar harcanmış filmler içerisinde bolca aksiyona ve olayın büyüsüne kapıldığımızdan olsa gerek gözümüzden kaçan 5 hatanın ne olduğuna bir bakalım. E siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. İlk olarak detay videosunda da değindiğimiz kaptanımızın kırık kalkanıyla bir başlangıç yapalım. Endgame muharebesinde bizimkiler geçmişten gelen Thanos tarafından sağlamından bir dayak yiyorlardı. Ki Thanos kılıcıyla Kaptan Amerika'nın kalkanını darmaduman etmişti. Tam her şey bitti dediğimiz anda da Blip sonrasında kaybettiğimiz dostlarımız onlarca portaldan bir anda çıkarak akın akın savaş meydanına geldiler. Ki işte tam bu esnada olayın gidişatına öyle bir kaptırmışız ki kendimizi, kaptanımızın kalkanının sapasağlam olduğunu ve 5 saniye sonra tekrar kırık haline döndüğünü görememiştik. Gelelim Hela muhabbetine. Hela, Mjolnir'i parçalayıp tüm Asgard'ın içinden geçtikten sonra Thor'un gözünü kaybetmesine sebep olmuş ve şimdi babama benzedin demişti. Bak burada bir sıkıntı var. Çünkü hatırlarsanız Odin tek gözünü kaybettiğinde Thor ve Loki hayattaydı. Ama Hela'nın yaptığı fetihler bu arkadaşlarımız doğmadan çok önceydi. Yani hapsolduğu yerden bütün olan olayları takip etmediği sürece Odin'in tek gözünü kaybettiğini bilmesine imkan yok. Fakat böyle olsa bile Marvel gibi bir sinematik evren bunu elbet gösterirdi. Burada sırf replik yazayım da gönderme olsun diyen senaristin gazabına uğramış oldukları belli. Tony Stark uzay gemisinin içerisinde Pepper ablamıza son mesajını yollarken kaskının sağ tarafının gitmesinin aslında sonsuzluk taşlarını kullandığında sağ tarafı bir anda yıkık bir vaziyete dönüştüğü için bunun bir ipucu olduğunu söyleyenler var. Ancak burada büyük bir hata söz konusu. Çünkü Infinity War filminde Demir Adamımız Thanos'la delicesine bir vs atmıştı. Ki bu esnada kaskının sağ tarafı değil sol tarafı zarar görmüştü. O yüzden burada da kazaya kurban gittik diyebiliriz. Thanos, Wakanda meydan muharebesinde Vision'ın kafasından zihin taşını söküp Blip'i kafamıza çakmıştı ve etraftaki sevdiğimiz karakterlerin yarısına elveda diyorduk. Ve bu aynı anda oluyordu. Yani en fazla saniyelik farklar olduğunu görmüştük. Bu olayın gündüz vakti olduğunu da hatırlıyorsunuzdur. Peki bu esnada New York'ta Kaptan Marvel'a son saniye çağrı göndermeye çalışan Nick Fury abimizin bulunduğu ortamda niye aynı saatteyiz? Değişik. Neyse, hadi biraz da etraftaki malzemelere bakalım. Bu sahnede işkolik olan dostumuz Tony Stark bir şeyler üzerinde çalışıyor ki kahvesi de yanı başında duruyor. Fakat bardağın ters durarak çoktan pes ettiğini görebiliyoruz. İnşallah içmez, bitirip de o şekilde koymuş olsun bardağı derken de kahvesinden güzelinden bir fırt alıyor.
5 hata dedik ama bunu da sona bir sıkıştıralım istedim. Yaptığı her hareketle ölümlere sebep olmasına rağmen düşük çenesi sağ olsun bizi güldürmeyi başaran Deadpool abimizin ilk filminde yaşanan köprü savaşı her açıdan efsaneydi. Ki bu esnada peşini bir türlü bırakmayan X-Men ekibinden bıkmış usanmıştı. Colossus'un elini insafsızca sıkıp bırakmamasıysa bardağı taşıran son damlaydı. Ve güzelinden bir hareket çekerekten elini kesip kendisini aşağıya bıraktı. Ancak sıkıntı şurada. Görüntülere bakarsanız hangi elini bir türlü kestiğini anlayamıyorsunuz. Ah be güzel abicim, o kadar saatlerce çalışıyorsunuz. Şu küçük hataları da yapmayı verin artık. Evet, dediğimiz gibi zibille film olduğundan daha bunun gibi birçok hata da ortaya çıkıyor. Ki çok da normal bir durum. Biz sadece birkaç tanesini paylaşmak istedik. Ekstra olarak hem görüntü açısından hem de konu bakımından diğer hataları da görmek isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.